Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir yöntemle çilek reçeli tarifi hazırladım. Saatler öncesinden şekere yatırmadan kabartma tozu ile hızlıca reçeli hazırladım. Rengi de kıvamı da muhteşem oldu. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için 2 kilogram çilek kullanıyorum. İlk olarak çileklerin sap kısımlarını güzelce temizledim ve birkaç kez yıkadım. Şimdi üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Ardından 3 yemek kaşığı kadar üzüm sirkesini ekliyorum ve çilekleri ezmeden şöyle güzelce karıştırıp 10 dakika sirkeli suyun içerisinde bekletiyorum. Bu işlemi çileklerimizin daha hijyenik olması için yapıyoruz. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz çilek reçelinin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. 10 dakikanın ardından çilekleri bol suda birkaç defa yıkadım. Ardından bir süzgecin içerisine aldım. Şimdi küçük olan çilekleri bütün olarak tenceremin içerisine alıyorum. Biraz iri olan çilekleri ise bıçakla ortadan ikiye ayırıyorum. Çilek reçeli hazırlamanın en önemli püf noktalarından bir tanesi de çok fazla ezilmemiş diri olan çilekleri tercih ederseniz reçeli hazırladıktan sonra da içerisinde çilekler diri kalacaktır ve reçelin görünümü daha parlak olacaktır. Çileklerin hepsini geniş ve yayvan bir tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerine 5 su bardağı şeker ekledim. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. 1,5 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay bardağı da su ekledim ve çilekleri ezmeden dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Kabartma tozunu reçelimizin daha güzel kıvam alması için ekledik. Suyu ise çilekleri şekerin içerisinde hiç bekletmeden hazırlayacağımız için ekledik. Şimdi tencereyi ocağıma götürüyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Reçelimiz kenarlarından hafiften kaynamaya başladı ve çok fazla köpüklenme oldu. Şimdi reçeli şöyle kaşıkla tencerenin dışından içe doğru ittirerek çilekleri ezmeden dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Ardından çok fazla köpüklenme olmaması için üzerine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Yine tereyağı eriyinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum.
Bu aşamada çilekleri ezmemek için çok dikkatli bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Sizler de reçeli karıştırırken ekranda gördüğünüz gibi tencerenin dışından içe doğru hafiften ittirerek karıştırın. Görmüş olduğunuz gibi tereyağını ekledikten sonra reçelde köpüklenme kalmadı. Şimdi yüksek ateşte tamamen kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımın ayarını orta ateşe aldım ve reçel kıvam alıncaya kadar kaynatmaya devam ediyorum. Reçelimizin piştikten sonra daha parlak bir görünümde olması için kaynarken sürekli olarak üzerinde biriken siyah köpükleri alıyorum. Sizlerin de mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Şu anda reçelin üzerinde oluşan baloncuklar şekerin baloncukları. O baloncuklar ocağımızın altını kapattıktan sonra sönecektir. Kesinlikle onları almaya çalışmayalım. Reçelin üzerinde çok beyaz veya çok siyah köpükler oluşursa o köpükleri kaşıkla almaya devam edelim. Bu arada ben reçeli 20 dakika boyunca orta ateşte kaynattım. Şimdi üzerine yarım limonun suyunu sıkıyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra 10 dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. 10 dakikanın ardından kıvamını kontrol edeceğim. Eğer kıvamı istediğim gibi olduysa ocağın altını kapatacağım. İstediğim kıvama gelmediyse biraz daha kaynatmaya devam edeceğim. Limon suyunu ekledikten sonra üzerinde oluşan köpükleri alarak 10 dakika boyunca kaynattım. Şimdi kıvamını kontrol ediyorum. Reçeli ocağıma aldıktan sonra soğuması için de buzluğa böyle bir beyaz tabak koymuştum. Şimdi soğuk olan tabağın içerisine reçelin suyundan ekliyorum. Tabak soğuk olduğu için reçel hızlı bir şekilde soğudu. Böylelikle kıvamını daha iyi anlayabiliyorum. Sizlerin de mutlaka bu yöntemi uygulamanızı tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz gibi reçelimiz oldukça koyulaşmış. İyice soğuduktan sonra daha da kıvam alacaktır. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve son olarak reçelin üzerinde oluşan köpükleri alıyorum. Bu arada reçel kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 20 dakika boyunca kaynatıp ardından üzerine yarım limonun suyunu ekledim ve 10 dakika daha kaynatmaya devam ettim. Toplamda 30 dakika boyunca kaynatmış oldum. Tarifim tam ölçülüdür. Benim yıllardır vazgeçemediğim garanti çilek reçeli tarifimdir. İnanın deneyen herkes de çok fazla beğendi. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok fazla beğeneceksiniz ve çilek reçelinizi her zaman bu tarifle hazırlayacaksınız.
Reçeli ocaktan aldıktan sonra birazını bir tabağın içerisine alarak soğuması için kenara bıraktım. Kalan reçeli soğutmadan hızlı bir şekilde kavanozların içerisine dolduruyorum. Ardından kavanozların ağız kısmını silerek yıkayıp kurutmuş olduğum yeni kavanoz kapağı ile kapatıyorum. Bu aşamada kavanozların kapağını yeni bir kapakla kapatmanızı tavsiye ederim. 24 saat sonra da kapakları kontrol edin. Eğer kapaklar tutmuş ise reçeli serin ve kuru bir yerde bir sene boyunca saklayabilirsiniz. Soğuması için tabağa aldığım reçel tamamen soğudu. Şimdi rengini ve kıvamını şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Hem rengiyle hem de kıvamıyla inanın hazır satılan reçellerden çok daha güzel oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Reçelin rengini daha iyi anlamanız için şöyle bir dilim ekmeğin üzerine alıyorum. Gerçekten de muhteşem görünüyor. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.